Salıyorum. Ya bu da beni çarptıracak bir gün ya. Kendi kendine gitsin diyeceğim. Trakonya kesin ya. Ya of ya. Of anasını ya. Gene mi bu, bu lanet balık ya? Bak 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 tipe bak. Şekil şükür yapıyor bir de. Kaç anasını. Riske gireceğim arkadaşlar. Nasıl sokuluyorum izleyin. Anam. Vallahi bezden dikenini hissettim ayakkabımda. <laughs> İyi ki geçmedi. Yanardık vallahi. Trakonya gene ya. Lanet balık. Temin çarpılmadık, şimdi çarpılacağız. Çık lan, çık lan. Bu sefer pensemi çıkarırım abi.
Senin böyle ayağıma değdi ya ucu. Bir de aynı ayağımdan sokulmuştum ben zamanında. Bir, bir tribe girdim. Ayağım uyuşmaya başladı gibi hissettim yani. Sadece iğnesini biraz hissettim o kadar. Bak nasıl kıvrılıyor bak. Namussuz. Vallahi ölürsen öl. Hiç umurumda bile değil. Senin hata yaptık. Baksana abi şuna. Bak aha yandık oğlum. Nasıl koyalım şunu? O taşın hizasında. Bir tane çomak. Bir tane çomak abi. Hah. Yoksa var ya oradan geçeni inletir. <laughs> Bu bir tuzağı yaptık oraya, dur. Bunu çıkarmamız lazım. Nereye koyduk taşı? Heh. Burada bir yerde namussuz. Aha. Niye zaten? Baksana şuna bak. Ha, uyuz hayvan bak şuna bak şuna. Şimdi buraya girdi. Biz onu çıkaramayacağız oradan. Umarım birine batmaz. <laughs> Umarım birine batmaz. Nereye gittik ya namussuz. Oradan gider herhalde ya. Ya yürüyen de var ha. Oradan gider ya. Öyle arkadaşlar. Aldım. Aldım da Trakonya bence, bilmiyorum ama. Aldım mı? Bilmiyorum ama. Bu ne lan? Dip basıyor bu. Of of of. Çok dip bastı ya. Trakonya kesin ya bu. Trakonya canavarı zaten abi bu sahte. Trakonya manyağı bu. Trakonya manyağı. Ay anasını.
Yandan yemiş. Hop. Şuna baksana abi. Bak şuna bak. Heh, aferin aferin kuşum benim. Aferin koçum. <laughs> İşte böyle kaç bakayım. Rastgele devam. Aldım. Anam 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 anam. Bu ne biçim bir şey? Bu ne biçim bir şey? Anam anam çok büyük. Çok büyük anam. Of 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 of. Of vallahi çok büyük. Anam. Biz bu hayvanı nereden alacağız lan? Of çok büyük arkadaşlar. Üf. Uf. Uf kefale bak, kefale bak. Anam anam anam. Allah'ım nasip olacak mı bu balığı? Bunu biz kaldırmayalım ya. Nerede göremedim vallahi hayvanı. Aha burada. Bu hayvanı kıyıdan mı alsak? Of, çok güzel hayvan. Vallahi ben bunu kaldırmaya korktum ya. Çok da oynamamak da lazım. Vallahi bu gidecek gibi de. Hadi hayırlısı. Biz bunu kıyılatalım ya. Şu kumsaldan mı alsak? Gel hadi buradan deneyelim ya. Uf. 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 Vallahi kaldırdı. Vallahi kaldırdı. Vallahi kaldırdı. Vallahi kaldırdı. Vallahi kaldırdı. Vallahi kütük gibi, kütük gibi, kütük gibi kefal. Kütük gibi kefal. Fena fena. Bakalım.
Hadi lan.
Ya maşallah. Ey maşallah. Öf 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 öf. Öf öf öf. Öf öf öf. Öf öf öf. Gösterelim ustaya. Hadi bismillah. Aha koptu.
Koptu vallahi. Ağzında iğne var abi, dikkat edelim.
He? Poşetleri mi? Al.
Kapattırdım vallahi. Ay maşallah. Kaç kilo geliyor abi? Bir kilo gelir mi?
Hemen hemen. Yok. Korkma lan. Aa.
Korkmuyorum be abi.
Ha, iğne var da.
Bir iğne daha olması lazım. Takımda mı? Aynen takımda. Abi balık senin.
Yok yok. Sen al kendin.
Ben almayacağım.
Hayır. Hayır hayır vallahi.
Salarım vallahi. Ben almayacağım abi. Şöyle bir ölçümünü yapayım. yirmi iki santim. Hemen hemen otuz dokuz, otuz sekiz, hatta kırk mı diyelim. yirmi iki buraya geliyor. Bu kırk santim arkadaşlar. kırk santim balık maşallah.
Oğlum ne çıkartıyorsun bana?
Sarı kulak değil mi abi bu?
He? He.
Sarı kulak değil mi?
Ya burada koca kafa pek yok ya. Burada genelde sarı kulak ya.
Hayvan büyüyünce o sarılığı azalıyor galiba. Ondan ben biraz te- karıştırıyorum gibi geldi.
Koca kafa lan bu kafa böyle geniş olur da.
Hmm. Koca kafa dediğin topan mı oluyor?
He.
Onlar genelde zaten tatlı su etrafında oluyor diye biliyorum ben.
<coughs> Şurada oturan orada. Burada dolu. Aman bir, bir gece atıyoruz yaz günü böyle dolu ama. Millet ileri ileri atıyor. Ben de şu hemen erişte lan başına bir sallıyor. Bak bugün bir geldi ta böyle bak.
O maşallah.
Herkes toplandı.
<laughs>
Ya diyor sarı kulak biz böyle balık görmedik. Gördü, görürsünüz dedim.
Ya.
Ama kaldırma pek cesaret edemedim şöyle. Hani oltadan kaçar diye biliyor musun? Koparır diye.
Yani.
Çektim balığı yordum. Şu ileride taş var.
Hı.
Taşın oraya getirdim. Hemen telefona sarıldım. Benim büyük olan da izine gelmişti, ufak olan.
Hı.
Çabuk dedim kepçeyi getirin.
Heh.
Aldılar geldiler, büyük olana geç lan dedim. Taşa indirdim aşağı. Al bakalım kepçele. Onu aldırdım.
Vallahi Sedat abi seni çektim ama vallahi çekerim.
Çek ya, ne olacak be ya.
Ben anı, anı olsun diye istiyorum.
Evet.
Öyle anlatınca hikaye dedim şimdi Sedat abim göstermezsek olmaz.
Şöyle bizim moruk dede de ha.
Estağfurullah abi, sen bizden gençsin ya. Bak saat kaç oldu hala avlanıyoruz.
Ya ben valla olup olmaması önemli değil de ha, tabi olursa daha iyi oluyor da.
Tabii. Ne bağırsak var ha hayvanda.
Havyar yok balıklarda, görüyor musun? Havyarı bitirdi yani.
Kum mu var abi içinde?
Tabii canım kum şey, ciğer.
Hmm.
Havyar yok yani balıklarda.
Hadi bakalım. Küçük balıkların nasibi.
Bakalım gelecek mi balıklar? Bazen bir geliyor balık var ya, nasıl böyle şapır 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 şapır.
Hmm.
Şimdi işin sırasına gelelim. Şu tarafı da koparalım.
Solungaçları da alıyoruz.
Tabi.
Abi bu kefalin makbulü nasıl pişirmesi?
Ama kefal mangalda da olur. Ama tuzlayacağım böyle temizleyip de korsan.
Hı.
Ama temizlemeden dolaba kor da sonra temizlersen hiçbir balık güzel olmaz.
Hı.
Demin kanını da akıttık kafadan.
Evet, onları çekemedik ama balığı tuttuğumuz gibi söndürüyoruz. Ben söndüremesem de Sedat abim doğrusu aslında söndürmek yani direkt. Hem hayvan can çekişmesin hem de lezzeti o zaman daha iyi oluyor değil mi abi kanı akınca?
Tabi tabi. En son temizlerken de bu sırtının şeylerini yarcın kıyılarını o kalan omurgadaki kanlar da akacak yani temizleyeceksin.
Hı. Hı.
O da acı yapar balığı yani.
O kanı değil mi abi?
Tabi.
Ben onu mesela şeyde diyebiliyorum. Böyle hızlı balıklarda böyle orkinos olsun, palamut falan olsun.
Onlar da daha beter olur. Simsiyah olur.
Hı. Bunlarda da yapsak daha iyi olur yani.
Tabi.
Aslında bunları benim yapmam lazım. Seni yoruyorum abi.
Yok, ben yorulmam da. Geç oldu diye.
Yok yani hani bize düşüyor yani bunları yapmak ama.
Ya. Ben üşenmem ama. İşim oldu mu üşenmem. Sonraya da bırakmam. Anlatabiliyor muyum?
Yürü be abi be. Işık tutayım mı abi sana?
Işık alayım da ha. Şu bak şurada duran kan var ya bak.
Hı.
Onları çıkartırsan daha güzel olur. Ama sen dediğin gibi orkinos gibi o tip palamut gibi balıkta çıkartmadın mı o simsiyah olur, acı olur yani.
Hı. Değil mi? Onlarda garanti yapmak lazım. Bunlarda yapmasanız biraz lezzet heh, daha iyi olur.
Ya yaparsan daha iyi olur yani. Aa, şimdi suya giriş var. Aa, olmadı. Suya girişi bırak.
Ya böyle bırakmayacağız işte. Görüyor musunuz mu? Eski avcılarda var ne varsa. Bizde hiçbir şey yok.
Olmaz abi.
Ayıp değil mi abi?
Hiç.
Ya.
Hadi bir iki kalır da. Önemli değil de. Ama komple bıraktım ayıp.
Ya. Allah abi eline koluna sağlık.
Şu sigarayı alacağım cebimden. Düşmesin şimdi, orada gidip kalkayım.
Burada mı?
Şurada şurada çakmak da var.
Ha, pardon abi. Onu da alayım mı?
<laughs> Şimdi bu kadar eğilirsek.
Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar temizleme aşaması.
Yandık değil.
Vallahi bana burada kızabilirsiniz. <laughs> Koskoca adamı sokuyorsun suya diyeceğiniz yani. Oh. O zarını iyice alıyoruz. İç zarını. Kanlarını falan iyice temizledik. Durum bu şekilde arkadaşlar. Vicdanlı avcıya rast gelsin.